Ve uzun zaman sonra yine video daha. Ben çok üşeniyorum biliyor ya. Video atmaya öyle üşeniyorum ki. Yani üzgünüm arkadaşlar. Nedense üşeniyorum da valla video atmaya çalışıyorum artık bu arada. Bırakmayacağım lan ben kanalı. Neyse ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yine FNAF World oynuyoruz ama bu FNAF World biraz farklı. Evet, videonun isimden gördüğünüz gibi FNAF World ama daha iyi arkadaşlar. Yani benim bir FNAF World oynayayım yükleyeceğim dedim. Bir baktım bir site buldum. Sonra bir baktım. Bu oyun aslında aynı bilgisayardakiyle aynı. Bir bilgisayarın versiyonu daha iyi arkadaşlar. Vallahi oyun biraz daha kaliteli arkadaşlar. Yani bilgisayardaki kalitesiyle aynı arkadaşlar. Vallahi onu buldum. Mobil versiyonu buldum arkadaşlar. Gamejolt diye bir siteden buldum. Neyse arkadaşlar başladık. Bu var ya öyle iyi ki şuna bakın arkadaşlar. Diğerinden kat kat daha iyi arkadaşlar. Ben bir tane oynadım da ben başlamadım tabii. Oyunu bitirmedim. Ben videosunu çekeyim ben bunu dedim. Şarjım bu arada 10 değil mi? Ya bak hızlıca bitmez bu arada neyse. Bitmez değil mi? Bitmez neyse. Burada bu arada bir ayarlar var. Bak şunlar bak burası yok daha bak. Gitmişler bilgisayar versiyonunu yapmışlar mobilin. Ben daha yeni fark ediyorum. Bu daha önceden yapılmışsa neyse ben Soulsky'den başlayalım bari New Game. Yes. Bir de arkadaşlar böyle kalite daha iyi. Dediğim gibi kalite daha iyi böyle bilgisayardakiyle. Böyle mesela kapalı şarkının devamı da var mesela baksanıza. Yani yine karakterler aynı da arkadaşlar. Aynı kaç kez dediğim gibi. Ama mesela müzik farkı da var. Böyle bir de oyunun bir de yeniden yapılmış hali de var arkadaşlar. Onun daha yeni çıkmış da onun daha mobil versiyonu yok. Şimdi mobil versiyonu gelecek de berbat olacak. Bak arkadaki şarkı normalde hep tekrarlanmaz. Bakın iyi dinleyin. Bak devamlı şarkı. Lan şarj çok hızlı gidiyor lan. 8 oldu neyse. Gitmez değil mi? Bir şey olmaz neyse. Devam edelim o zaman. İsmini söyle diyor. Rah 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 rah. Söylemeyeceğim ya. Ben ne abi bu ne biçim isim? Bu direkt gölge bon değil mi? Abi var ya bu oyun vallahi bir başladım bir baktım. Oyun fena bir değişmiş zaten. 100 megabayttan 200 megabayt olması nasıl olur acaba? Nasıl yani? Nasıl? Ya ben şarjı takacağım vallahi arkadaşlar. Şimdi video olacak. Önemli video bu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şarj taktım bu arada var ya şarjım bitecek diye şimdi. Lan kasıyor lan kasma abi ya şarj. Abi bu arada hızlanmışız bak o şey. O diğerinde çok yavaştık. Baksanıza hızlanmışız baya. Yani oyun kastığı için yavaş gibi görünüyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlanmışız neyse. Baksanıza oğlum ya valla çok iyi. Bak bir de konsol da değişmiş fark ettiyseniz. Buradaki satıcılar aynen bilmiyorum da neyse hiç üşendim valla neyse. Ben bunun baksanıza yürümesi bayağı hızlanmış bak normal. <laughs> Ama mobil versiyonu iğrençti şimdi daha iyi olmuş lan. Neyse şöyle bir boss'la savaşsak mı? Dur lan. Ben hemen hızlıca başlamayayım. Şey vardı aşağıda. Golden Freddy mi vardı Freddy? Karşıma niye hiç düşman çıkmıyor? Ne oluyor? Aa çıktı. Ana. Bak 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 animasyonlara bak. Daha yavaş daha iyi kaliteli olmuş. Şuna bakın. Çok iyi abi ya. Keşke şey yeniden yapılmış versiyonda daha fazla özellik geldi. Onun mobil versiyonu çıksın var ya. Baksanıza animasyon normal çok hızlı oluyordu. Baksanıza bayağı yavaş şu an. Abo. Ana kaybetti bak. Kaybetme şeyi de güzel olmuş. Ana. Bayağı iyi. Aa. Hani bak normal orijinal animasyonu manyak gibi böyle yaparlardı. Şimdi daha iyi var ya. Neyse. Şöyle bir aşağı gidelim de bir Golden Freddy abimiz ne yapıyor? He bu arada map bak tarafı değişmiş. Oo. Oo map değiştirmiş lan. Oo map'in görünüşü de değişmiş. Böyle değildi lan bayağı iyi olmuş. Manyak gibi iyi olmuş. Neyse şimdi şöyle Golden Freddy'mize konuşalım.
Oyunda bir değişiklikler var mı ya? Valla bak 100 MB'den 200 MB'e çıkmış arkadaşlar yani. 100 MB'de bayağı şeyi eksiltmişler. Bunda 200 MB. Bu daha kaliteli yani. Ne kadar fazla megabayt o kadar iyi. Şarkıda bak devamı var bakın. Tekrar tekrarlanmıyor. Neyse. Ben bunun serisini yapacağım ya. Bu oyunun bayağı değişiklikler vardır bence. Ana ilk defa oynuyorum ha. Bunu beklemezdim. Bekle, ben şu an çok geç başladım. Biraz fazla bekletiyordu böyle. Hadi Wither Chica. Ne olmuş Chica diyor. Ne olmuş? Acaba ne olmuş? Elleri gitmiş. Neyse. Şurada mini game var. Lan oyun dondu. Ya hayır ya, bu oyun da mı böyle abi? Bu oyun düzeltilmiş hani. Maalesef bu oyun da böyle dondu lan. Neyse şimdi düzelir. Bug'a girdi. Dur ha düzeldi bak. Düzeldi bak bak. Ha bak şimdi şey çıkacak. Yanıt vermiyor. Bekle abicim bekle. First fix it. Fix it. Düzeltildi fix it galiba. Mini game başladık bak mini game. Mini game'de farklılık var. Bak köşeler biraz şöyle olmuş. Böyle bükülmüş gibi olmuş. Diğerinde öyle değil. Bir de şöyle girmeyelim. Şu portala girmeyeceğiz. O portal bizi yanlış yere götürüyor valla. Woo! Çok iyi çok iyi çok iyi. En sevdiğim en sevdiğim. Bir şimdi diyor ki bu out of there. Since. Lan çişim geldi ya. Mini game müziği değişmiş mi? Devam var mı yani? Pardon. Oo devam var. Hep böyle tekrarlanırdı var ya. Heh. Ne oldu lan? Ata gidim. Heh. Ay evet burayı da açtık. Golden Freddy baba. Bu arada Golden ben böyle önceden yaptığım seride Golden Freddy vardı. Golden Freddy aynı tane iki tane Golden Freddy olunca kafayı yedi, kafası patlıyordu. Mini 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 you need finger mini mini mini. Bir şeyin yeni diyor. Ne yeni acaba? Bonnie yeni, evet Bonnie. Masmavi Bonnie. Bonnie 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 Bonnie. Var ya abi ben var ya videosu çekmeyecektim aslında. Abi bu oyun çok güzel olacak kesin var ya. Oyunda bayağı farklılıklar var. O eski kalitesiz oyun yok artık. Ekranda bir farklılık var yani. Garip bir hava veriyor. Ve nedense çok karşımıza çok yavaş şey çıkıyor yani. O da iyi olmuş bak. Öncekisinde durmadan karşımıza düşman çıkardı. Şimdi çıkmıyor. Wow. Çok iyi ya valla. Oyun şimdi mis gibi olmuş. Şuna bakın. Daha yeni yapılmadı aslında. Bayağı eskiden daha bu düzeltilmiş. Benim yeni haberim vardı. Neyse biz gidelim boss'la dövüşelim lan. Sakin. Heh şuna bak. Aa bak karşımızdakinin de bana animasyonu yok. Bak onun da animasyonu var. Öldü ısırıklı öldü. 5 puan verdi. Ana orijinali de öyle değil lan. 5 para vermiyordu lan. 1 lira verdi bize. Beleş 1 lira veriyordu. Neyse. Müzik tekrarlamıyor. Bu eminim ki bak şu eve böyle anahtarımız olunca şu eve girip böyle garip bir son oluyordu ya. Ha bir şey de hep aklıma vardı. Neyse şimdi boss'la dövüşelim. Boss'un da animasyonu var. Arkadaki şarkı da değişmiş baksanıza. Wow, çok iyi. O şey pizza ver. Basacağım. Wow, ve boom. Basacağım çok iyi. Ama bu biraz daha güçlenmiş lan bu. Neyse şöyle diğer takıma geçelim ve bizim diğer takım. Ne oluyor oyun dondu. Ya çok kötü bir şeyler ya. Bunlar bizimkilerinden daha kötü. Şu Munchizi aslında Munchizi. Poppers. Poppers arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Öyle lan ben bu oyunun prosuyum oğlum. Ben bu oyunu defalarca bitirdim ya. Lan oyun şey videoyu topunu göremedim ya.
Hadi. Pizza ver. Regen Song iyileştir bizi. Öl lan. Öl artık. Şu sıcak peynir adı hasar veriyor bak 8 8. Hadi. Ha, bitti sonunda. Woo. Bak yeni animasyon da değişmiş. İş gidiyor artık böyle. Çok iyi ya. 200. Ne oldu lan? Ses gidiyor. Yey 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 yey. Tamam, tebrikler. Tebrikler bana. Yey. Karşımıza bir düşman çıksın, onu da merak ettim. Şöyle şuna bakalım. Bu ne? Strange. Strange'miş. Bize güç veriyor. Tamam. Ben zaten bunun hepsini biliyorum da. Yey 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 yey. Şöyle şu şeyleri de alalım da. Abicim oh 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 oh. Defansmış bu, defans iyi. Gidelim şöyle. Koş. Koş Freddy Reis. Koş. Woo, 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 woo. Şimdi ne yapalım? Şu aşağı gideceğiz değil mi? Evet. O zaman şuraya tıkladım. Hem dur şuradaki boss'u deneyelim. Şurada bir tane daha boss var ya. Şu boss ne? Aa, ben çipi takmadım. Neyse dur şunu ineyim. Şurada kutuyu da alayım da. Ne haber lan? Yine de savaşıyoruz bak. Bunun nasıl iki tane olabilir lan? Hot cheese. Hot cheese. Ben yapamadım ya, hayır ya. Neyse. Daha bu bitmedi. Daha bu bitmedi. Hadi. Munchies. Prizabal. Waterhose. Waterhose. Minitos. Minitos. <laughs> Minitos. Mentos yok, Mentos. Yenil artık. Karşımızda hayır, bizim de özelliklerimiz bir çıkmıyor. Pizza ver. Yenildi. Yay, evet be baba piyolumuz buradadır işte arkadaşlar. 300. Öncekisi 200'dü. Ye, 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 ye. Çocuk hatası veriyor. Öncekisinde öyle yoktu. Aa, bu yakışmadı. Hadi ya, karşıma bir karakter çıksın da bir karakterim olsun. Ben bir balon boya bile razıyım. Ve yıldız verdi ona. O zaman çiplerden şu yıldızımızı mıldızımızı takalım da. Tak tak. Takamadım. Dur lan, nasıl takamadım? Takamıyorum. Heh. Ana bunda da mı hata var abi? Takmak istiyorum şunu. Takmak takmak. Takmak istiyorum abicim. Takmak takmak. Tuk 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 tuk. Tun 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 tun. Ana takamıyorum lan. Zar zor takıyorum abi. Öncekisinde böyle bir şey yoktu. Yakışmadı. Hey, hey, hey. Defans hadi. Tak artık. Takamıyorum. Bir şeyler yazıyor da orada hata olabilir mi demiyor. Hiçbir şey demiyor. Reset. Yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Neyse ben şunu takayım arkadaşlar. Bekleyin ya. En sonunda taktım ya. Vallahi zar zor tıkladım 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 olmuyor da neyse. Şimdi ne yapacağız? Şimdi onu yaptık, bunu yaptık. Bu ormanda işimiz kalmadı. Gidelim biz artık. Şu kış yere gidebilir miyiz? Yeneriz lan biz buradakileri. Bir bakalım burada ne var ne yok. Ne oldu lan? Aa, dörtte karşıma şey çıktı. Oo, bunun animasyonu var. Hot cheese. Basit cam. Basit cam basit. Cupcake. Pizza ver. Pizza ver. Saldır lan pizza ver. Ana ana. Bunlar yenilmiyor lan. Manyaklar. Tabi yenemem ki. Böyle güçsüz güçsüz karakterler geliyor. Karşıma karakter çıkmıyor ki. Cupcake. Pizza ver. Pizza ver. Pizza ver. Öl lan. Öl artık.
Hot cheese, yine hot cheese. Hot cheese önemlidir. Şöyle pizza şey bu lazım. Aa, yendim lan. Oğlum, Bonnie'nin şu müzik şeyi çok güçlü. Yendik. İşte budur be. Easy peasy. Bir de pet de alacağım ben. Pet pet. Bana pet lazım, pet. Bed bed. Lan karakter çıktı. Karakter karakter. Oo, karşımıza Karpuz Freddy çıktı. Hiç şaşırmadım. Karpuz Freddy çok kötü ya. Hiçbir şey işe yaramıyor. Ancak karakter karşımızdaki güçsüz yapıyor. Aslında o da iyiydi, neyse. Öl lan. Öl. Bizim saldığım şeyimiz çıkmıyor ki. Adam bizi öldürecek şimdi. Yenir mi ya? Bak yıldız geliyor bu arada. O işte çip sayesinde. Böyle çip aldık ya şimdi. Kendiliğinden böyle bir yıldız yolluyor. No, no, no. İşte be, şu çok güzel. Şu arkadaki müzik de var aslında, yine aynı da. Pizza ver. Jumpscare. Sakin ol. Şöyle bir de şey alalım. Party Play olsun, ne işe yarar bilmiyorum. Hadi ya, yenelim artık şu Karpuz Freddy'yi. Karpuz Freddy yani hiçbir şey yapamazsın sen. Öl lan, 55 vuruyor. Yuh. Sakin abicim. Şöyle bir fork yapalım. Basit jump direkt öldürür bence, değil mi? Öldürür. Uy, yendik lan. Basit jump çok güçlü var ya, en güçlüleri. 30. İdare eder. Ve 8 bize beleş 8 para verdi. Para para. Neyi değiştirelim şimdi? Bizim takımdan kimi eksiltelim? Bunu mu eksiltsek? Kimi eksiltsek şunu? Yoksa Freddy mi? Freddy hiçbir işe yarıyor mu ya? Değiştiremiyorum ki. Resetlemem lazım ilk defa. Yani ilk şeyi anlamadım. Lan yapamıyorum abi. He, Freddy. Ana kafam karıştı lan, bir dakika. Reset. Yapamıyorum ki. Bunda da sorun var he. Diğerinde öyle bir şey yoktu. Hadi. Heh, tamam. Lan burada seçmek çok zor. Heh. Şey. Son şu. He, iki kez tıklamamız lazımmış. Benim mal kafam anlamıyormuş. Bu hata değilmiş ya. İki kez tıklamamız lazımmış. <gasps> Ah, neyse, Freddy ile değiştirdik bari. Karpuz. Freddy artık karpuz oldu. Karpuz Freddy. Karpuz Freddy. Freddy. Bedava. Bedava. Freddy. Free. Free. Ah. İyi. Puppet. İçinde ne var düşün. Kutunun içinde ne var düşün. Bu bayağı yavaş yükleniyor. Öncekisinde öyle değil de o yakışmıyor yakışmıyor. Hep aynı şey diyor. Devam edelim. Arkadaki müzik yine değişmiş. Bak bak, efektler efektler var. Biz şey yenebilir mi? Yenebilir mi? Öyle, öyle, oh diyemedim. Aa dur lan, şurada kutu vardı, doğru ya. Dur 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 dur. Yukarıda bir tane daha kutu vardı. Vardı değil, var zaten, var var. Var eminim. Bir karşıma çıkmasanız. Şuna bak, sarı oluyorlar. Şöyle bir şey yapalım. Basit jump. Hot cheese. Evet, ölün lan. İyileştir biz lan sen de. Öl lan artık. Öl lan artık. Uf. Bize çok yavaş yapıyoruz ama yine. Heh. Sulge. Bok. Bok yollayalım.
Şöyle bir de hot cheese. Hot cheese. Cupcake. Cupcake. Oo, yıldız. Yıldız, evet yıldız. Bak şurada bir özelliklerini düşürdü bak şu bizim şey. Şöyle Glomsong da yapalım, bu da düşürsün. Şöyle şunu da yapalım. Heh, her şey düştü bak şu an ona. Öl lan. Ha, bir tanesi öldü. Cupcake hadi. Öl artık. Sıra oluyor bir de. Manyak. Manyak böcek. Kartopu böceği. Rain Die. Basit cam, basit cam. Şöyle bir şey yapalım. Evet, yendik. İşte baba piroluk böyledir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bana 100 şey verdi. Yeah, yeah, yeah. Pet alacağım abi. Benim param kaç oldu? Şöyle bir 150 olursa en güçlüsünü alacağım petin diye. 65. Neyse. Gidelim, şurada şey vardı. Nerede lan o? Kutu. Ha, burada. Eminim ben dedim size. Lan al artık lan, kutuya yapıştım. Heh, oldu. Chips. Chips. Chips'i takalım. Chips, chips, chips. Şöyle tıkla. Ha, iki kez tıklayarak oluyormuş. Ben bilmiyordum ki. Öncekisinde öyle değildi arkadaşlar. Yani orijinalde öyle değil. Mobilin. Ruvax Wax İsmini söyle diye bize bağırıyor. Söylemiyorum abi. Demişim ismi var. Böyle gölge boyun deyip olmaz mı? Yani gölge. Gölge İngilizcesi neydi lan? Ana, İngilizce unuttum. Neyse, geri dönelim. Şimdi şu yukarıdaki şeyi deneyelim. Oh, Freddy sonunda hızlı gidiyor ya. Vallahi şu Freddy'nin hızlı gitmesini özledim. Şu aşağıda bizi yine kardan reis bizi bekliyor. Ama yemek için anahtar lazım. O anahtar da o ne zaman alacağız? Yine karşı. Abi aynı kişiler çıkıyor ya. Normalde bunun farklı kişiler de alıyordu. Ana evet. Harbiden karşımıza artık farklı kişiler çıkmıyor lan. Şöyle bir hot cheese. Hot cheese. Hot cheese. Hot cheese. Hot cheese. Bunun serisini yapsam mı ya? Ben valla bu oyunun farklı şey size göstermek istiyorum belki. Belki çok farklılıklar var. Nereden bileceğim? Sulge. Bok yolalım. Basit cam, biraz basit cam olsun. Hot cheese. Öl lan. Ölmüyor artık. Öl artık, öldü. Şöyle iyileştirelim. Glomsong. Bu bak, bu özelliğini düşürüyoruz bak böyle yapıp. Adamlar artık böyle yapamıyor yani, zor vuruyor. Aslında Karpuz Freddy de iyi vuruyor, iyi lan, iş yarıyor. Ha, bir tanesi öldü. Hot Cheese aslında iyi ya. Fox'un Hot Cheese'i. Şöyle bir Reindeer yapalım. Basit cam. Hop. Öl lan. Ölün lan artık. Daha ne kadar kafanıza şey yapacağım. Defalarca vuruyorum, ölmüyor. Yine Party Flowers. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Heh. Ana. Bu ne lan, parti öldürdü. Parti yaptı, öldü lan. Ana. Wow. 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 Vallahi şaşırttı lan. Neyse arkadaşlar, bence burada video bitirelim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tek yapacağınız şey abone, like, zil arkadaşlar. Abone, like, zil, zil, zil. Bunu devamını yapsam mı siz yorumlara yazın bence arkadaşlar. Şu kartından bozun yeneriz artık diğer şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Abone, like, zil diyelim, bitirelim. Şöyle bir de şeye gelelim. Neyse arkadaşlar. Ben bir dakika lan, şunu yapıp ben videoyu bitirmeyeceğim abi. Şunu çok merak ettim. Şu balon boyu biliyorum da aslında, balon boyu yani GG. Bu video bizi dolandırıyor aslında bazen ama. Heh. Cun cun. Şöyle. Ama müzik de var arkada. Normalde müzik yoktu. Şu şeyi alırsam var ya, bana 100 para verir arkadaşlar, onu söyleyeyim bu arada. Bunda farklılık yok. Sadece müzik değişmiş. Saniyesi var. Aa, ince daha yavaş gidiyor.
Ana inci daha yavaş gidiyor lan, bu daha kolay aslında. Öncekisinde manyak gibi hızlıydı. Şöyle bir en alttaki balığı da alsam yeter yani. Bana para lazım, para. Fakiriz zaten. Şu hadi bomboş. Hadi hayır ya, paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz bu benim balıkçılığımdan daha iyi balıkçılık yaparsınız. Vallahi diyecek bir şey demedim. Bilemedim.